Yaklaşık iki gün önce bir tane çocuk dükkana girdi ve telefonla görüşmek istediğini söyledi. Ailesiyle görüşmek istediğini söyledi. O sırada e, benim müşterim vardı. Müşteriler geldiği için telefonu verdim ben de insanlık namına. E, müşteri müşterilere sigarayı verdim. Sonra telefona baktığımda çocuk yok olmuştu. Polise gidip şikayet ettiğimizde aynı şahsın birçok kez başka vatandaşlardan telefon çaldığını öğrendik. Acil olarak annesini babasını aramak istediğini söyleyip vatandaşların güvenini kötüye kullanıyormuş. Bizim başımız yandı, başka insanların da başı yansın istemiyoruz. Ee, insanların bu tarz insanlara güvenmesini istemiyoruz.
Şunu da getir, harfleri getir. Emniyetçiler gelecek biraz sonra. Ayak, ayaktayken faydalandı.
Olursun zaten. Şey mükemmel olur. Bir saatte bir bak, yarım saatte bir bak.
On üç, on altı artı. Yani yüzde bir bağlandı desin, kalır desin, şunu yapıştırırız direkt abi.